Ay yok be kızım, soğanları önden atıyorsun, önden. E acı olmuyor mu o zaman? Allah Allah. Kızım elli defa anlattım ya, soğanlarla tarçını beraber atıyorsun, soğanın acısını alıyor diye. Ha. Ha.
Yıldız abla.
Ha. İyi akşamlar. Yıldız.
Münir. Buyurun Yıldız Hanım, buyurun. Şeref verdiniz. Oğlum, oğlum en pahalısı neyse ondan getir.
Hmm, efkarlıyız galiba.
Sorma Yıldız, sorma.
Neye imza attığına baktı mı bu arkadaş? Vadenin bu kadar kısa olduğunun farkında mı?
Vallahi bilmiyorum beyefendi. İmzayı attı, çıktı gitti.
Güzel. Tamam, şimdi sen ortadan kayboluyorsun Münir. Telefonlarını da kapatıyorsun, şirkete de uğrama.
Ama
Vade bittiği gün şirketi Vartolu'ya devredeceksin.
beyefendi yapmayın. Orası benim dükkanım.
Orası senin dükkanın değil. Artık orası benim dükkanım Münir. Parayı o boktan beygirlere yatırmadan önce düşünecektin. Ben mi söyledim?
Be- beyefendi siz sattınız onları bana.
E, baktıracaktın o zaman adam akıllı. Bu dünyada babana bile güvenmeyeceksin Münir.
Orospu çocuğu. Dükkanımı alacak elimden. Hem de neden? Hıyarın tekinin tapuları için. Çukur muymuş neymiş? Sokmuşum çukuruna.
Çukur mu? Çukur ne ayol?
Ne değil yavrum? Hiç duymadın mı? Neresi diyeceksin?
Aman ben karşının taksisiyim annem. Bu taraflardaysa hiç bilmem.
Yavrum sen ne şeker şeysin öyle ya. <laughs>
Vade gelene kadar Yamacın aklını başka bir yöne çekeceksiniz. Bunu unutturun.
Gene beni ateşe atıyorsunuz, farkındasınız değil mi Baykal Bey? Yamaca bunu ben önerdim. İş patlayınca gene bana dönecek.
Aa. Santral Selim. Santral canım. Minareyi çalan kılıfını hazırlar değil mi?
Bravo Saadettin. Bravo.
İşin o tarafını sen bana bırak Selimciğim. Lütfen söylediklerimi yap.
Baykal Bey, önemli.
Seninle yarın bir daha bir araya geleceğiz Saadettin. Seninle konuşmak istediğim özel bir mesele var.
Tabii efendimiz.
Hadi be kızım be, aç şunu be.
Yıldız,
Ha, Sena neredesin?
ne oluyor?
Bak acil konuşmamız gerekiyor. Ben şimdi eve geçiyorum, hemen bana gel, tamam mı?
Çukurda değilim ben artık. Sen neredesin? Sana yakın bir yere gelirim ben.
Tamam tamam olur.
Sen acil bir şey deyince çok çok korktum. Çocuklara bir şey olmadı değil mi? Bak varsa öyle bir şey.
Dur be kızım dur. İyiler üçü de. Merak etme, otur.
Bakıcı nasıl? İyi mi?
Bakıcı?
E sen bakıcı var dedin ya.
Ha o, o bıraktı gitti ya. Ya dur şimdi benim kafamı karıştırma, söyleyeceklerimi unutacağım.
Tamam anlat.
Mesele Yamaç. Mesele Çukur. Yani öyle işte bir sürü bir şeyler anlattı, ipotekti ipotekti ama hiç anladığım işler değil ki be kızım. Bir bildiğim Çukur dedi, bir de tuzaklı muzaklı bir şeyler. Sonra bu iyice kafayı buldu. Beraber otele gittim bir şeyler anlatır mı diye, sızdı kaldı. Ne olur ne olmaz sabaha kadar bekledim. E, sonrasını biliyorsun zaten.
Peki ben bu adamı nasıl bulurum?
Bulmazsan bu adamı. Tekin herif değil bak, ben sana söyleyeyim. Ben sana haber veririm, merak etme. Numara aldık verdik filan, bu gece kesin damlar. O heriflerden çünkü. Cebini boşaltana kadar rahat etmeyecek tiplerden.
Adı neydi?
Münir.
Münir.
Ha, şirketin adı Pelin Finans'mış. Bilmiyorum bir şey ifade ediyor mu senin için?